Yaklaşık üzerinde 10 yıldır çalışmış olduğumuz bir teknolojimiz vardı. Bu aynı zamanda akademik bir çalışmaydı. Üzerinde yapmış olduğumuz çalışma bor madeninin tekstille beraber zenginleştirilmesi ve bunun üzerine uygulamasıydı. Bor madeninin bildiğiniz gibi birçok özelliği var. Bunlardan birisi radon gazı absorpsiyonu, elektromanyetik kalkanlama, ultraviyole ışınlarını geri itmesi, bu konuda UPF artı 50 üzerinde bir ultraviyole koruma sağlaması, antiviral, antibakteriyel gibi birçok özelliği bulunuyor. Biz de bu geliştirdiğimiz teknolojiyle bor madenini tekstille birleştirdik. Bununla beraber son 3 yıldan beri bu üzerinde görmüş olduğunuz kumaş ve bunun gibi koruyucu ürünlerle Akkuyu Nükleer Santrali çalışanları tarafından kullanılmakta. Böyle bir teknolojinin, milli bir teknolojinin yine böyle büyük bir projede kullanılıyor olması bizim için gerçekten çok gurur verici. Bu teknolojiyle geliştirmiş olduğumuz borla birlikte çok daha farklı koruyucu giysiler ve günlük uygulamalarda kullanılan ürünler var. Bunları da şu anda sadece Türkiye'de değil, Avrupa'nın birçok ülkesinde ve Amerika'da satışını gerçekleştirmekteyiz.